Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine babamla bir deney videosu çekeceğiz. Arkadaşlar burada ee, daha önceden yapmış olduğumuz üç deneyi birden görüyorsunuz. Bugün de dördüncü deneyimizi yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar dördüncü deneyimizde boyalı suyumuza boya suyumuzun içine e, lavanta bitkimizi koyacağız. Ve zaten babam bunların detaylarını anlatacak. Arkadaşlar bu arada bunun e, boyalı suyun yeşil olmamasına dikkat edelim. Çünkü e, bitkimizin gövdesi ve yaprakları falan da yeşil olduğu için gözükmeyebilir.
Su ve e, besin elementlerin taşınmasını biz burada görmek istiyoruz. Onun için şöyle önceden hazırladığımız boyalı suyumuzu kavanozumuza aktardık. Ve içine daha önceden kesmiş olduğumuz bir dal, bu bir tip lavanta. Bu lavantayı şöyle içine daldırdık ve bu şekilde belli bir süre bekleteceğiz. Şimdi ikinci kısımda ise başka bir bitki deneyeceğiz. Bakın burada bir sardunyamız var. Bu sardunyamız artık ömrünü tamamlamış kısmından deney için bir kısmını kullanmak istiyoruz. Bunun için şöyle bir dalımızı aldık. Mor boyamızdan önceden sözümün başka bir amaç için hazırlamış olduğu bir boya bu. Boyalı bir su. Bunun içine bitkimizi daldırdık ve beklemeye başladık. Deneyimizi bu şekilde her iki bitkimizde de başlatmış olduk. Evet. Teşekkür ederiz. Sözüm.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Evet. <laughs>